Sevgili İstanbullular, bakınız fazla sizi de tutmayayım, epey de vakit geçti. Benim tarım kesimim çok mağdurdur. yediden yetmişe bitmiştir. Buğday yetiştirdi, satamadı. Mısırını yetiştirdi, satamadı. Fındığını yetiştirdi, satamadı. Çayını yetiştirdi, satamadı. Öyle değil mi? Hiçbir şeyine pazar bulamadı. Devlet diyor ki ben sana pazar bulamam. Avrupa'yı, Amerika'yı görmüyor musun? Doğru. Doğru ama Avrupa Birliği altmış milyar dolar kendi tarım mensuplarına yılda altmış milyar euro pardon euro bir yılda kredi veriyor. Bir yılda altmış milyar euro onu destekliyor. Sen kaç kuruş veriyorsun? Bir tek kuruş vermiyorsun. Amerika Birleşik Devletleri keza elli milyar dolar bir yılda destek veriyor. Elbette ona pazar bulmasına gerek yok. Ama sen bir tek kuruş vermiyorsun. Biz şimdi tarım kesimine buradan ilan ediyoruz. Bayram yapacaksın. Sen tohumunu bağına, bahçene atıyorsun, geliyorsun daha ürününü toplamadan altı ay evvel yetiştireceğin ürünün yüzde ellisini avans olarak devlet babandan alacaksın. Anlaşıldı mı? Yüzde ellisini alacaksın avans olarak. Diğer yüzde ellisini ürünü teslim ettiğin gün o sıcak parayı cebine indireceksin. Tamam mı sevgili kardeşim? O zaman bize bir çay, bir çorba ikram edecek misiniz? Edecek misiniz?